Merhaba Yengeç Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Ama öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Hayatımızda var olan 12 temel konuyla ilgili ikinci bölüm olacak bu hafta. Buna bir de gündeminizi ilave ediyorum. Evet. Öncelikle içinde bulunduğunuz durum nedir bakalım. Evet, şimdi bakın bir koşul değişikliği söz konusu olabilir. Hayatınızda yeni bir eve taşınırsınız mesela, yeni bir yere gidersiniz ya da yeni bir şehre taşınırsınız, yeni bir eve taşınırsınız vesaire. Ama tabii ki bu şekilde olabileceği gibi hayatınızın içerisinde var olan yeni bir yol, yeni bir yöntem denemek zorunda kalırsınız mesela. Böyle bir şey de olabilir. Yani bu sizin tercihiniz değildir ve hatta siz buna direniyorsunuz bakın. Aslında siz bunun olması gerektiğini de içten içe fark ediyorsunuz ama bir alışkanlıktan ötürü belki de içinde bulunduğunuz bu koşulların değişmesini istemiyorsunuz. Fakat burada sizin yapabileceğiniz herhangi bir şey yok. Değişim başlamış diyor kılıç altılısı. Yani burada duygusal ya da isteklerinizi ön planda tutmayın. Aklınız mantığınızı ön planda tuttuğunuzda zaten bu yeni durumun sizin için çok daha iyi olduğunu fark edeceksiniz diyor. Çünkü dalgalı bir deniz var bakın. Oradan siz durgun denizlere doğru gidiyorsunuz. Yani siz huzura doğru gidiyorsunuz aslında. Yani burada belki de en küçük bir ihtimal olsa hemen eski koşullarıma döneyim diyorsunuz belki de ama böyle bir şey yapsanız bile yine mecburen bu yeni koşulun içerisinde olmak durumundasınız. O yüzden burada daha sakin kalmaya gayret edin diyor. Sebebine bakalım. Evet, şimdi belki de bu kendinize ait hissettiğiniz kişilerle ya olabilir ya da sizi çok mutlu eden, zevk aldığınız bir konuyla da ilgili olabilir. Burada kendinize ait hissettiğiniz, yani tabii ki aile üyelerinizle de ilgili olabilir. Bu ailenizle ilgili konuları da ifade edebilir. Fakat bunun haricinde arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız vesaire kendinize ait hissettiğiniz, yani orada sevdiğinizi biliyorsunuz, sevdiğinizden, sevildiğinizden daha doğrusu önemsendiğinizden eminsinizdir.
Böyle kişilerle ya da bir kişiyle de ilgili olabilir buradaki konular. Yani bu tabii ki bir ayrılık durumu da olabilir. Tabii ki bu kılıç 8 altılısında bahsettiğim konular. Dediğim gibi yani bir ayrılık varsa bile artık huzurlu bir alandasınız siz. Burada fiziksel bir ayrılık da olabilir elbette. Yani ilişki devam ediyordur. Ama siz bir sebepten ayrılmışsınızdır. Yani bunun da yine iyi olacağını söylüyor. Her iki tarafa da iyi gelecek bir durum olabilir. Evet, gelelim ilk karta. Burada sizin partneriniz ya da ortak yapılacak işlerle ilgili gündeminiz nedir ve tavsiye konusu, onu göreceğiz. Evet, şimdi bakın değnek yedilisi çıkmış. Şimdi değnek yedilisi bir konuda direnç gösterdiğinizi söylüyor. Bakın bir savunma pozisyondasınız siz. Şimdi bu konularda belki de maddi bazı varlıkların elden çıkarılmasıyla ilgili bir direnç gösteriyor olabilirsiniz ama bunun haricinde duygularınız, düşünceleriniz ya da davranışlarınız, bir prensibiniz vesaire, bunlarla da ilgili bir direnç gösteriyor olabilirsiniz. Ama burada tabii ki siz ne şekilde hareket edeceğinizi ya da kendinizi nasıl savunacağınızı belki de bilemez hissediyor olabilirsiniz. Fakat siz neyin mümkün olduğunun farkında olan bir insansınız diyor. O yüzden siz neye direnç gösteriyorsanız aslında o konuda haklısınız. Yani o konuda savunma pozisyonda olmakta haklısınız. Ve cesaretle bu şekilde devam etmelisiniz diyor değnek yedilisi. Yani siz geri adım atma eğiliminde, vazgeçme eğiliminde de olabilirsiniz. Ama siz en yüksek performansınızı göstermeniz de gerekiyor olabilir burada. Bakın bütün gücünüzü toplayın, bütün motivasyonunuzla aynı şekilde böyle devam edin. Hedefinize, amacınıza ulaşmaya da bir adım kalmış diyor. Gelelim ikinci karta. Burada sizin değişim dönüşüm konunuz nedir? Bugünlerde onu görmüş olacağız. Evet, şimdi belki de bakın tavır ve davranışlarınızla ilgili olarak bir değişim dönüşüm yaşanıyor olabilir ya da uzun zamandır planladığınız, yapmak istediğiniz bir şeyle ilgili olarak adım adım ilerlediğiniz, istikrarlı bir şekilde ilerlediğiniz bir konuyla da ilgili bir değişim dönüşüm yaşıyor olabilirsiniz. Evinizde geçirdiğiniz alanlarla ilgili olabilir. Yalnız kalma, yalnız başınıza vakit geçirme konularıyla da ilgili olabilir. Burada tabii ki disiplinli olmanız gerektiğini söylüyor. Yani olayları gidişine bırakmayın diyor yani.
Burada yapılması gereken şeyleri yapılması gereken zamanlarda yaptığınızdan emin olun. İstikrarlı bir şekilde ilerleyin diyor. Ya da mesela aklınızda bir soru işareti vardır, bakın çözemediğiniz bir durum vardır mesela. Bunu sadece kendi kendinize değerlendirerek yapabilirsiniz. Çözüme ulaşabilirsiniz. Cevabı ancak o şekilde bulabilirsiniz diyor. Yani belki de bundan sonra siz de bazı şeylerin değiştiğini, dönüştüğünü de fark edebilirsiniz. Ve yine bugünlerde sizin sabrınızı zorlayacak, sinirinizi bozacak bazı durumlar söz konusu olsa da hep olgun ve ağırbaşlı yaklaşımlar sergileyin diyor. Özellikle bugünlerde önemli olabilir. Hep yetişkin pozisyondan olayları değerlendirirseniz bunun sonuçlarının daha iyi olacağını görebilirsiniz. Evet, gelelim üçüncü karta. Burada da hayatın anlamı dedik ya da hayata bakış. Yani bu şekilde davranırsanız belki bugünlerde hayat çok daha zevkli gelebilir, daha keyif aldığınızı fark edebilirsiniz. Evet, şimdi kupa kralı çıkmış. Şimdi bakın, bir saraylı kart çıktığı için yani belki de böyle bir kişiyle, bu kişiyle bir iletişiminizin, paylaşımınızın olması belki de sizi daha keyifli hale getirebilir. Ama onun haricinde bakın, kupa kralı dediğimiz kişi duygularına hükmedebilen bir kişidir. Onları kontrol altına alan ama aynı zamanda onları kabul de eden kişidir. Yani hangi duygunuz olursa olsun sizi üzen bazı durumlar olabilir, sinirlendiren, kızdıran bazı şeyler olabilir ya da mutlu olduğunuz, keyif aldığınız vesaire. Olumlularla da olumsuzlarla da ilgili söylüyorum. Duygularını tanıyan ve bunları da kontrol altına alabilen, onlara hükmedebilen bir kişidir. Bakın dalgalı bir deniz görüyoruz ama kral gayet sakin bir şekilde duruyor burada. Yani siz bu şekilde belki de davranırsanız bunun neticeleri ya da bundan dolayı kendinizi çok daha iyi hissedebilirsiniz. Hayattan çok daha fazla keyif alabilirsiniz de diyebiliriz burada. Tabii ki aynı zamanda bakın Kupa Kralı dediğimiz kişi yoğun duygulara sahiptir ve aynı şekilde bunu da çevresindeki kişilerden bekler. Ya da tabii bir duygusal ilişki ise aynı o yoğunluğu, coşkuyu partnerinden bekler mesela. Ama burada bakın ortak bir faydayı dikkate alarak kararlar alırsanız, davranışlarınız bu yönde olursa çok daha iyi olur diyor. Yani siz burada belki de hani duygularınız çok yoğunlaşmıştır ya da bir işle de ilgili olabilir tabii ki. Yani coşkuyla yaptığınız bir uğraşınız vardır mesela.
Ve bununla ilgili olarak da buna katılan kişilerin de aynı coşkuyla, aynı istekle dahil olmalarını bekliyorsunuzdur. Ama işte dediğim gibi yani burada bu konularla ilgili bir karar alacaksanız, bir şey söyleyecekseniz, bir davranışta bulunacaksanız her ikinizin faydasının olduğundan emin olun diyor. Bu şekilde olursa çok daha iyi olur sonuçları. Yani belki de hani sizin gibi olmasalar bile, o istekle, o coşkuda olmasalar bile yine de onların da faydasını, çıkarını düşünün diyor Kupa Kralı. Evet, gelelim dördüncü karta. Burada da saygınlık konuları dedik. Yani bu şekilde davranırsanız çevrenizdeki kişilerin belki de sizi daha fazla takdir etmesi gibi bir sonuçla karşılaşabilirsiniz. Aynı zamanda kariyer konuları da diyebiliriz bu eve. Evet, şimdi İmparator kartı çıkmış. Şimdi imparator dediğimiz kişi, bakın ne yapılması gerekiyorsa ya da neye ihtiyaç duyuluyorsa bunları söyleyen bir kişidir. Ve çevresindeki kişiler de hazır ol vaziyetindedir. Hemen bunları yerine getirir, bunları ifade ederse. Şimdi sizin belki de bu yapılması gereken şeyleri zaten çevrenizdeki kişilerin yapacağını düşünüyorsunuzdur mesela. Ya da siz neye ihtiyaç duyuyorsunuz? Onlar tahmin etsinler ve yerine getirsinler diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama onlar bir şekilde bunu tahmin edemeyecekler diyor. Unutabilirler, düşünemeyebilirler vesaire. Siz kendinizi ifade etmelisiniz burada ki bunlar yerine getirilsin. Fakat tabii ki burada bir istisna var elbette. Şimdi bunları söylediniz diyelim ki ve yine de yerine getirilmedi. Şimdi orada duygusal tepkiler vermemelisiniz diyor. Kızmamalısınız, küsmemelisiniz, kırılmamalısınız. Burada belki de şunu düşünmelisiniz. Yani siz kendi yeteneğinizi, becerinizi ortaya koymak ya da işte kendinizi ispat etmekle ilgili bir fırsat mıdır acaba bu? Yani bunu düşünerek hareket etmelisiniz. Bunları düşünerek belki de o duygusal tepkileri vermemelisiniz diyor İmparator kartı. Hem üstelik bu şekilde bakın, hani kendinizi de ifade ederek hani sağlam temeller oluşturacaksınız. Hani söylemekten, iletişim kurmaktan çekiniyorsunuz belki de ya da geri duruyorsunuz bu konularda. Ama siz her defasında hangi beklentiler içerisinde olduğunuzu söylerseniz karşınızdaki kişi ya da kişilerin sizi çok daha iyi tanımasına sebep olursunuz ve dolayısıyla sağlam bir temel de oluşturmuş olursunuz bu konularda diyor. Evet, gelelim diğer karta. Burada da arkadaşlarınız ya da size yardımcı olacak olan kişilerle ilgili gündeminiz. Evet, Kılıç Kralı çıkmış. Şimdi belki de Bu konularda 40 yaş civarı ya da daha büyük bir erkek size yardımcı olacak olabilir. Onun haricinde belki de yine bu konularla ilgili yapmak istediğiniz bazı şeyler var. Planlarınızda olan bir şey var. Ya da zaten vardı ama siz vazgeçtiniz mesela. Böyle bir durum olabilir. Şimdi olasılıkların kralıdır deriz Kılıç Kralı için. Şimdi bunlarla ilgili olarak olasılıkları gözden geçirin diyor. İster planladığınız bir şey olsun, ister vazgeçtiğiniz bir şey olsun. Hangi sonuçlarla karşılaşabilirsiniz acaba? Bunlara razı mısınız? Siz tabii ki bazı olasılıkları gözden kaçırıyor da olabilirsiniz. Bunun da farkında olun. Ne olursa olsun noktasındaysanız o kararınızın arkasında durun diyor Kılıç Kralı. Yani bunları düşünmelisiniz. Yani belki de tabii mücadeleyle geçmiş olan bir zamanın da artık geride bırakılması gibi bir durum da söz konusu olabilir. Burada da yine bakın huzurlu bir dönem başlıyor artık. Daha huzurlu bir, daha rahat olacağınız bir zaman başlıyor diyor Kılıç Kralı. Evet, gelelim son karta. Burada da sizin istekleriniz ya da hedefleriniz, hayalleriniz nedir onu görmüş olacağız. Şimdi burada yıkılan kuleyi görüyoruz bakın. Yani kendinizi emin hissettiğiniz bir konuyla ilgili yaşayacağınız bir şaşkınlığı ifade eder aslında. Hani bir şeyden ya da bir kişiden ayrı olduğunuzu bir anda fark edersiniz burada. Yani bir şey yaptım diye düşünürsünüz mesela ama yapmadığınızı son anda fark edersiniz. Ya da bir kişiyle hareket ettiğinizi düşünüyorsunuzdur, edeceğinizi düşünüyorsunuzdur ama yine aynı şekilde son anda fark ediyorsunuzdur ki öyle değilmiş. Şimdi burada tabii ki siz böyle durumlar söz konusu olduğunda soğukkanlı davranmayı istiyor olabilirsiniz. Böyle bir kişi olmak istiyor olabilirsiniz. Sarsılmamak, kendinizi güvende hissetmeyi çok da fazla önemsememek belki de istiyor olabilirsiniz. Yani rutinlerinizden çıkmak ya da rutinlerinize çok körü körüne bağlanmamak. Yani bunların bozulması söz konusu olduğunda yani çok da fazla bundan etkilenmemek yani istiyor olabilirsiniz. Yıkılan kule zaten diyor ki bunları istediğiniz kadar isteyin. Bazen bu durumlar olabilir. Böyle bir durum söz konusu olduğunda da akışa uyun diyor. Yani burada siz öncelikle olan durumu mümkün olan en kısa sürede kabullenin. Yani burada belki de yani sizin düşündüğünüz gibi sizi zor durumda bırakan bir şey de olmayabilir. Telafisi mümkün olmayan bir şey değil bu diyor. Sadece hissettirdiği bu şekilde. Siz öyle hissediyorsunuz evet. Ama aslında orada bir şey yok diyor. Hem telafi edebilirsiniz hem de böyle şeyler olabilir. Hemen düşünmelisiniz ne yapabilirim diye. Ve o aşamada bulduğunuz çözüm de çok daha iyi olabilir. Hani eskisinden çok daha iyi bir noktaya getirebilir sizi.
Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Ölüm kartı çıkmış. Bir konuda değişim dönüşüm yaşayacağınızı söylüyor. Ermiş kartında da bahsetmiştik ama değişim dönüşümün kartı da çıktı. Şimdi belki de bakın burada sizin için çok önemli olan, çok sevdiğiniz bir şey ya da bir kişi sizin hayatınızda artık yavaşça uzaklaşma enerjisi içerisine girebilir. Yavaşça uzaklaştığınızı fark edebilirsiniz bu şeyden, bu uygulama, konu, bunlar da olabilir. Bir bakış açınız, davranışınız, tutumunuz, bir prensibiniz, bunlar da olabilir ama bir kişiden de uzaklaşıyor olabilirsiniz. Artık sizin için o kadar da önemli olmadığını fark etmeye başlarsınız zaman içerisinde. Yani burada birdenbire bir bitiş söz konusu, ani bir bitiş söz konusu değildir ölüm kartında. Yani bunlar gayet normaldir. Sizin hayatınıza bir katkısı olmayan, gelişiminize herhangi bir katkısı olmayan bir konu ya da kişi tabii ki yavaşça hayatınızdan çekilir ki yenileri gelebilsin. Yani bunlar konusunda öyle çok fazla moralinizi bozmayın diyor. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Başkaları onaylamasa da doğru olduğunu bildiğin şeyi yap. Aradığın her neyse bulman buna bağlı olabilir. Evet. Bu hafta açılımınız bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.